Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 7. sınıf konusu olan çekimli fiiller konusunun devamı olan fiillerde olumsuzluk, fiillerde soru, fiillerde anlam kayması konusunu işleyeceğiz. Hatırladığınız üzere bundan önceki konumuzda fiilde kip eklerini işlemiştik arkadaşlar. Kip eklerine bakmıştık. Şöyle kip eklerimizi bir tekrar edelim bakalım. Fiillerde kipler iki kısma ayrılıyor arkadaşlar. Bir haber yani zaman yani bildirme kipleri, diğer tarafta da dilek tasarlama kipleri var. Haber yani zaman yani bildirme kipleri arkadaşlar bize haber bildiriyor, zaman bildiriyor. Dilek tasarlamada da herhangi bir haber, zaman anlamı yok. Neler varmış? Gereklilik kipi varmış, istek varmış, şart varmış, emir varmış. Biz bunu da gişe diye kodlamıştık. Gişenin G'si gereklilik, gişenin i'si istek, gişenin ş'si şart yani koşul, gişenin e'si de emir. Emir kipi yok arkadaşlar. Şartın S'si, istek EA, gereklilik ise eki neydi? Kip ekimiz neydi? Melimalıydı. Gelelim geçmiş zaman kipine yani zaman kiplerine bakalım. Buradaki geçmiş zaman kipine bakalım. Burada geçmiş zaman kipi aslında ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir görülen geçmiş zaman, bir de duyulan geçmiş zaman. Başkasından duymuşsun. Yani başkasından öğrenmişsin. Diğer bir adı ne? Görülen, bir adı görülen yani bilinen geçmiş zaman. Diğer bir adı arkadaşlar duyulan yani öğrenilen geçmiş zaman. Görülen geçmiş zaman d, di, du, dü soru edatıyla d, di, du, di ekleriyle yapıyorduk. Ama duyulan geçmiş zaman yani başkasından duymuşuz. Yani başkasından öğrenmişiz. Kip ekleri neydi? Mış, miş, muş ekleri. Bunların mantığını arkadaşlar bunlar fiile gelecek. Bunu unutmamamız lazım. Yani bütün kip ekleri fiile gelecek. Fiile geldiği zaman kip anlamı kazanır. İsme geldiği zaman işler değişir. Şimdiki zaman yor var. Geniş zaman, şimdiki zaman yor. Geniş zaman er, ar, ır, ir, ur ekleri. Gelecek zaman adı üstünde gelecek zaman ecek, acak ekleri arkadaşlar. Dilek tasarlama kiplerine baktık zaten. Gereklilik, istek, şart ve emir. Gelelim asıl bu dersteki konumuza. Fiillerde olumsuzluk. Şimdi biz az önce fiillerdeki kip eklerini işledik. Yani çekimli fiilleri bir nevi işledik arkadaşlar. Şimdi bu çekimli fiillere yani bu kip ekleriyle beraber bir de kullanılan neler varmış arkadaşlar? Bir de olumsuzluk içerisindeki olumsuzluklar da varmış. Şimdi bakalım olumsuzluğa. Fiilde bildirilen iş, oluş ve hareketin gerçekleşmediği ve gerçekleşemeyeceğini bildiren fiillere olumsuz fiiller denir. Neyle yapılıyormuş olumsuzluk fiiller? Bildiğiniz üzere mame ekleriyle yapılır. Ancak geniş zaman gibi yani geniş zamanda da ikinci ve üçüncü neyle yapılıyormuş arkadaşlar? Mez, maz ekiyle de yapılır. Tabii geniş zaman olumsuzu da mma şeklinde oluyor ama ikinci ve üçüncü kişilerdeki Eklerin olumsuzu mezmaz ekleriyle yapılır arkadaşlar. Şimdi bakalım örneğimize. Onlar da bu çalışmaya katılacaklar. Olumlu, herhangi bir mame eki yok. Onlar da bu çalışmaya katılmayacaklar derken buradaki ma eki acak ecek ekini almış. Şunu böyle, bu soru şöyle gelir arkadaşlar. Bunun sorusu der ki aşağıdakilerin hangisinde gelecek zaman kipi olumsuzluk eki ve üçüncü çoğul şahıs ekini almıştır diye söyler. Aşağıda katılmayacaklar diye bir şey, ona benzer bir sözcük çıkacak karşınıza, bir fiil çıkacak karşınıza. Devam edelim. Fiillerde soru anlamı. Soru anlamları da edatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. M, mi, mu, mü edatları var arkadaşlar burada. Soru ekleriyle sağlanır. Gayet basit. Yani soru eki şahıs ekinden önce ya da sonra gelebilir. Gelir, sorun yok. Hiç ders çalıştınız mı dediği zaman şimdi buradaki çalıştı t eki görülen geçmiş zaman. Buradaki nız eki şahıs eki, m ekine soru şekli arkadaşlar. Demek ki burada bunun soru şekli nasıl olur? Der ki aşağıdakilerin hangisi görülen geçmiş zaman ikinci çoğul şahıs ekinin soru hali hangisidir dediği zaman böyle bir cevap arayacaksınız. Bana masal anlatmayacak mısın derken burada anlatmak benim fiilim, ma olumsuzluk eki, acak ecek eki nedir arkadaşlar? Benim kip ekim, gelecek zaman kipim. Mısın da arkadaşlar soru ekim. Sorusu da şöyle gelir. Aşağıdakilerin hangisinde olumsuzluk ekin gelecek zamanın soru hali aşağıdakilerden hangisidir diye karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Arkadaşım eve gelmiş mi derken tabii ki de öğrenilen geçmiş zamanın soru hali. Konuyu bugün anlatıyor muyuz derken şimdiki zaman soru ekiyle kullanılmış. Bakalım soru ve olumsuzluk soru diyelim. Arkadaşına haber verdin mi derken olumlu soru. Arkadaşına haber vermedin mi derken buradaki m eki olduğu için olumsuz soru anlamı katmış arkadaşlar. Bu da çekimli bir fiildir. Bu çekimli bir fiildir zaten. Bu da çekimli bir fiildir. Sadece olumsuzluk eki almış. Alabilir. Hiç fark etmez bizim için. Sorun yok. Fiilde anlam kayması da şöyle arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde de fiilde anlam kaymasını yapıp ondan sonra dersimizi sonlandıracağız. Fiilde anlam kayması şöyle. Yani bir kip yerine başka bir kipin kullanılması olayıdır. Yani bir zamanın yerine başka bir zamanı kullandığımız şeylerdir. Günlük hayatta da bunu yaparız sık sık. Sorularda fiilde anlam kayması ya da fiilde zaman kayması diye karşınıza çıkabilir. Cümle içinde bir fiil kipinin kendi anlamı dışında başka bir fiil kipinin yerine kullanılmasına zaman anlamı, zaman ya da anlam kayması diyoruz. Evet arkadaşlar, örneğimize bakalım. Örneğimizde demiş ki bize, şöyle kalemimizi alalım.
Evet. Yarın ailecek İstanbul'a geliyoruz derken arkadaşlar yarın gelecek zaman ifade eder. Bu yüzden yani kipin de gelecek zaman ifade etmesi lazım. Yarın ailecek İstanbul'a geleceğiz olması lazımdı. Ama buradaki yor eki ne yapmış arkadaşlar? Şimdiki zaman yor eki yani gelecek zamanın yerine kullanılmış. Hemen bakalım doğru muymuş? Bu cümlede gelecek zaman yapılacak bir eylem şimdiki zamanla yapılıyormuş gibi söylenmiştir. Geliyoruz değil, geleceğiz olmalıydı. Ama biz bunu günlük hayatta kullanıyor muyuz? Evet, yarın ailecek İstanbul'a geliyoruz derken bunu günlük hayatta da kullanıyoruz yani. Sık sık yaparız bunu. Burada bir problem yok ama burada bir anlam kaymasının olduğunun farkında varmanız lazım. Bunu idrak etmeniz lazım. Sorularda sık sık çıkacaktır karşınıza. Şimdi hoca bir gün pazara iner. Bir üsttekini okuyalım. Başarmak için azimli davranır ve sonunda başarır. Başarmak için azimli davrandı ve sonunda başardı. Sonunda diyor. Demek ki sonradan yaşandı bu. Olmuş bit sonradan derken yani sonunda başardı derken yaşandı bitti anlamında. Bu da görülen geçmiş zaman kipi olmalıydı. Hoca bir gün pazara iner. Bir gün derken yani inmiş, geçen bir günden bahsediyor. Ben onun ne istediğini biliyorum. Biliyorum geniş zaman şimdiki zamanın yerine kullanılmış. Başkan Bey evrakı isterler derken istiyor anlamında kullanması gerekiyordu. İstiyor anlamında demeyeyim de istiyor kipiyle kullanması gerekiyordu. Babam bu habere çok sevinir derken şimdi bir babasına bir haber götürecek gelecek zamanla ilgili. Babam bu habere çok sevinecek. Çünkü sonradan yapılacak bir şey bu. Hediyeden haberi yok, sonradan öğrenecek. Bu da gelecek zaman kipi olmalıydı arkadaşlar. Yani geniş zaman kipi gelecek zamanın kipine kullanıldığı için ne olmuş? Anlam kayması var. Diğerlerinde de aynı mantık arkadaşlar. Başka bir kip diğer kipin yerine kullanıldığı zaman anlam kayması var diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.